Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir gün tek başıma şey yapıyorum. Ama arkadaşım beni izleyecek. Ee, şimdi dört yol dört yol göstereceğim.
Aynen.
dört Backrooms'a dört yol göstereceğim. Ama şey şey antrenör dolap, dolapları onları göstereceğim.
Açık.
Hemen gidelim. Gittik, geldik. Tamam. Arkadaşlar. Şimdi ilk önce şöyle yiyorsunuz kafayı. Olmuyor. Galiba dört yol da ben bilmiyorum. Çok fazla. Olmadı ya. Bir daha deneyelim. Olmadı.
Nerede?
Hadi. Heh, tamam oldu. Hayır, yapamadım. Arkadaşlar öyle de futbol sahasına gidebiliyorsunuz. Bir. Biri gösterdik.
Nerede? P S kumandası.
İşte bu. Yes. Böyle de buradan geçebiliyorsunuz iki.
Ne yaptınız? Ne yaptınız?
Yine yapalım. Evet yaptık. Hayır. Kaç olmuştu iki.
Kim yapıyor?
Ah, olmadı.
Açılıyor.
Ya. Gör. Bir saniye arkadaşlar. Abone olun. Kanalıma beğenmeyi unutmayın. De. Hayır ya. Aa. Yaptık mı? Olmadı. Daha. Daha. Tamam yaptım. Hayır artık yeter ya. Arkadaşlar birkaç deneme, denemeden sonra yapacağım. Durduruyorum videoyu burada. Şimdi birkaç denemeden sonra geleceğim. Tamam. Yaptım.
Ama bu arada oyun
Hayır. Ya yine mi ya, durduracağım videoyu. Evet. Buradan da böyle gidebiliyorsunuz. Böyle gidebiliyorsunuz buradan da. Arkadaşlar böyle de Backrooms'a gidebiliyorsunuz. Biz şimdi daha var biraz daha yol. Hemen onları da göstereyim.
Aa, şöyle yaptık. Arkadaşlar biraz sesim yankılı gelebiliyor bu aralar. Çünkü WhatsApp'tan konuştuğum için. Evet. Oldu. Hayır. Bir şey yapacaktım ya. Yapamadım. Neyse birkaç denemeden sonra geliyorum. İki saniyede yaptım ben. Bir şey. Hayır. Arkadaşlar yaptım. Şimdi şuradan. Aha tamam oldu. İşte bu. Oradan nasıl geçeceğim işte. Hayır. Birkaç denemeden sonra yine geliyorum. Evet. Ya. Arkadaşlar yine şey yapacağım ya. Hep yapıyorum. Evet. Yaptım. Hayır. Arkadaşlar bak şuradan şu futbol sahasına çıkacağım. Çıkmak çıkıyor çıkıyor. Çık, A. Alo, Türkçe konuşmama izin verir misin?
Ya sen toplantısına mı çıkmaya çalışıyorsun ya?
Allah aşkına. Arkadaşlarımız, arkadaşımız sesi gelebilir. A. Neyse. Arkadaşlarımızdan sonra yine geliyorum. Hayır. Ya. Aa. Evet arkadaşlar şimdi yaparım.
Ne?
Yine videoyu dolduruyorum. Kapının. Ya şimdi arkadaşlar yine arkadaşlar keşke burada yürüyebilsek. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. üç üç yolunu gösterdim. bir. Arkadaşlar hatta sayayım. Durun. Şu bir. Şurası iki. Bir de şu olur. Bir de üç neredeydi? üç de şurası. üç de şu. üç. Arkadaşlar şu oldu. Bir tane bir şey oluyorsa, olmuyorsa da canım. Onun canı sağ olsun.
Ağaç ol. Ağaç ol. Ha. Şimdi böyle yapacağız. Tamam, böyle olduk. Böyle. Tamam. B'ye bile basmadım. Bakın. Arkadaşlar kutu kutu alayım. Arkadaşlar bakın. Şunlarla bir sıkıntısı var arasında. Hatta şunlarla, pardon. Şunlarla sıkıntısı var adamın. Ama şimdi ben oynadım arkadaşlar. Jiroskopu kapat ya. Sevmedim.
Ne oldu?
Aç. Tamam aç.
Olmazsa
Şimdi arkadaşlar. Aa, ilk önce ilk önce oldu. Tamam, fark etmez. Tamam aç.
ne olacak?
Dur pardon.
Videosunu bitirsin.
Tamam hocam. Aa doğru.
Nasıl?
Kardeşim B'ye bas. B'ye basmıyorum. A'ya basıyorum ben.
Tamam. Bir sen ama ölümü
Arkadaşlar bakın. B'ye basıyorum. Aynı anda kapı açılıp şey yapıyor.
ne sürersiz.
Durduruyor.
Bak bana.
Arkadaşlar bu da bir gizem olsun.
Alayım mı?
O yüzden burası bir.
Ben. Var.
Orası iki.
Bir ben.
Burası üç. Burası da dört. Arkadaşlar videoyu sevdiyseniz arkadaşlar video, videoyu ben sevdim. Siz de sevmişsinizdir umarım. Bir dahaki videoda görüşürüz ve ne yapıyoruz? Çak beşlik. Bye. Bye bye. Arkadaşlar.